Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman ve yepyeni bir Clash of Clans bölümüne karşınızdayım dostlarım. Bugün sizlerle birlikte nasıl hızlı gelişebiliriz videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videoda öncelikle şöyle bir şey var. Oynama stilinize bağlı arkadaşlar. Şimdi bazı kişiler hızlı gelişiyor. Bazı hani bir tane hesap açıyor, hızlı hızlı gelişiyor. Bazı kişiler hani 3 tane hesap açıyor, onları geliştirmeye çalışıyor aynı anda. Yavaş gelişiyor. Onlar hani böyle belediyeyi maxlayıp maxlayıp geçiyor. Bizse yani hızlı gelişmek isteyenler ise şöyle yapacak. Öncelikle arkadaşlar burada inşaatçı çok önemli bir madde. İnşaatçıları 5'e çekecek. Yani belediye binasını basıyorsunuz zaten. Değil mi? İnşaatçıları da yüklenecek. Şimdi burada öncelikle 5 tane inşaatçı alman lazım. Yani onun için de elmasları biriktireceksiniz. Harcamayacaksınız arkadaşlar. Ve 6. inşaatçı olan burada usta inşaatçımız var. Onu da 6. inşaatçı olarak almak lazım. Yani bir yandan da inşaatçı üstüne giriyoruz. İnşaatçı üstü de tabii ki de önce belediye. Yani bence öyle de yapabilirsiniz. Yoksa yani sadece bir tane belediyeyi öyle sürdürebilirsiniz. Belediyeyi en son seviyeye getir. Sonra işte altın iksire bağlı olarak belirli başlı şeyler var zaten. Bunu zaten herkes biliyordur ama ben bir daha detaya geçeceğim. 3 tane geliştirilecek bina var. Okçu kulesi, kısa uzun, çoklu havan ve çift top. Bunları üçünü de belirli bir seviyeye kadar getirip yan köyde, yani asıl köyde onları da belirli bir seviyeye kadar getirip geliştireceksiniz. Sonra top arabası. Top arabasını laboratuvara yani seviye vererek laboratuvara seviye vereceksiniz. Sonra top arabasını da avanacaksınız. Ondan sonra Mega Tesla. Mega Tesla'ya da arkadaşlar 9 seviye yapmanız lazım. Hani top arabasını basarken iksirle altını da Mega Tesla'ya basın. Sonrasında en son ve en yorucu olan savaş makinesi. 30 seviyeye kadar götüreceksiniz arkadaşlar. Bunu 30 seviyeye kadar götürüp maxlayacaksınız. Ondan sonra buradan Otto inşaatçı geliyor ve Otto inşaatçı bu köyde kalabiliyor ve usta inşaatçı da asıl köye gelebiliyor. Geldiğinizde şey 6 tane inşaatçı oluyor. Madde 2, klan.
Arkadaşlar şimdi klan da çok önemli. Düşük seviyelerdeyseniz bağış klanlarına girip bağış alıp çıkın. 10 dakikada bir gelin. Ama 6'dan sonra klan oyunları geliyor. Klan başkenti geliyor. 7'den sonra o şekilde gidiyor yani. Ve 6'dan sonra sizin güzel bir klana yerleşip hani güzel bir klana yerleşip oradan klan başkentinden madalya, o klan oyunlarından güzel güzel ödüller almanız lazım. Onun için bu da klan da çok önemli. 3. Klan başkenti. Klan başkenti de arkadaşlar seviyesinin yüksek olması çok önemli. Yani seviyesinin yüksek oldukça oynama zevkiniz zaten artıyor bir. İkincisi de yani belediye bir başkent 8'de 2 tane öfke alabiliyorken 6'da 7'de 2 tane öfke alamıyorsunuz. Bir can yani ya da bir öfke 2 yıldırım gibi falan filan. Onun için başkenti yükseltmek önemli. Onun için de altın önemli. Yani altın kazanmak için de işte lay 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 saldırıları yapmayın. Onun için güzel güzel saldırılarınızı yapın. Yani maksimum performansla sonra güzel güzel yükseltin ve baskın madalyalarını alın. Sonrasında baskın madalyalarından inşaatçı iksiri, inşaatçı altını harcayıp 6. inşaatçıyı verebilirsiniz ya da kare iksiri ihtiyacınız var. Buraya tak basabilirsiniz. Bu da bir çözüm. 5. maddemiz etkinlikler. Arkadaşlar buraya arada bir etkinlik geliyor. Pekka etkinliğidir, işte büyücüdür, ne bileyim ne veriyor, inşaatçı iksiri. O da senin gelişimin için önemli. O zaman sen ganimet kasarken yanına bir de Pekka koyacaksın, büyücü koyacaksın. Bu şekilde hem etkinlikten gelen şeyleri de alacaksın, hem ganimet kasacaksın. Yani farklı stratejiler de deneyeceksin bir yandan da. Ben bazen etkinlik tamamlarken yapıyorum. Çok şey oluyor böyle. Farklı strateji oluyor falan. O da güzel oluyor. Madde 6. Madde 6'da arkadaşlar klan savaşları, lig ve benzeri. Yani klan savaşları, lig, klan oyunları, sezon, bu dördü bunları yapmanız lazım. Çok önemli. Sezonda her ay hani tamamlamazsanız yani çok iyi iş yapamıyorsunuz ama tamamlarsanız kahramanlar kitabı geliyor. Ayrıca klan oyunları 4000 puana tamamlayın. Hani millet 50.000 yapmış tamam ödülleri alırız falan diye şey yapmayın. Hem kitap hem de rün alabilirsiniz. Ligleri de yapın. Liglerden de güzel güzel çekiçler geliyor. Bu çekiçleri de işte İksir, altın, kara iksir vermeden, süre de harcamadan direkt bitirebiliyorsunuz. Klan savaşları da sizin hani 2 günde bir şuradaki hazinenizde 1 milyon 200 bin falan dolduruyor. O da işte tam böyle ihtiyacınız oluyor ganimete. Artık kasacak şeyiniz de kalmıyor. Alıveriyorsunuz. Çok da güzel oluyor. Hem saldırı yapmanız da kolaylaştırıyor yani. Artık hani saldırılarda daha profesyonel oluyorsunuz. Bu şekilde önemli. Bütün maddeleri saydık. İnşallah yani faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.